Impossible Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Goley Oynuyoruz'un on ikinci bölümüyle birlikteyiz. E, birlikteyim. Ee, arkadaşlar e, on birinci bölümden hemen sonra çekiyorum bunu dediğim gibi. Ee, video dışında Drink'i aldım. K F T. Zaten K F T lazımdı bana. Ee, aldım arkadaşlar. yedi yüz şurada var hala. Ee, çık gitmiş. C F T araştır şurada. Dirk, Dirk. Şöyle bir şey. yedi yüz G P arkadaşlar. Onu alınca buraya geldik. Ee, bir tane de maliyet vardı. Onun yerine koyacağım. Haydi bismillah. Takımımızı e, uzman e, Messi hariç takımımızı sekiz yaptım. Başardım arkadaşlar. Başardık. Başardım. Muah, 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 muah. Arkadaşlar bu arada Messi çıkmıştı hatırlarsanız. Balıma o da. Hadi bir maça girelim. Eşleştir. Ah. Ee, on iki level. Oh my god. İbrahimovic. İbrahimovic'i sevmiyoruz. İbrahimovic sakatlı. Bir dakikadan bir vuruş. Messi gol olmadı. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Hemen bir pas hemen şuradan. O kim attı sen? Abi kimse yok. Abi geçin şöyle koruyun. Abi kimse yok. Yok. Tanrı kimse yok. Abi adamın İbrahim uzman İbrahimovic'i var. Aha vurdu. Hadi lan. Aha. Şerefsiz. O hareket benimdi lan. O Ronaldo benimdi oğlum. Benimdi lan. O Ronaldo'yu ben satışa koydum. Şaka yapıyorum. Gol. Please. Please ile bir gol attım. Oh be. Please bir falsolu bir gol attık arkadaşlar. bir sıfır yeniyorum. İki maç geliyor. Eğer tam şey e, zamanında bunda daha az gelecek herhalde. yirmi dakikada bitireceğim yine videoyu. Ha, drink. Drink drink'e pas ver. Drink'le oynayacağız. Bunu level attırmam lazım. Buna şey getirmem lazım. Özel hareket.
Hemen buraya, hemen oraya, hemen şuraya. Önemli değil. Aldım. Vurdu. Dude. Çong. Hadi Messi vurdu. Messi. Gol. İkinci gol arkadaşlar. Oh, ikinci golümüzü de attık. Oh, rahatladım be. Ay, rahatlamak yok. Rahatlayınca ben yeniliyorum. Eskiden öyleydim tabii. Video çekmezdim. Şimdi nasıl bilmiyorum. <laughs> Çünkü öyle bir şey demiyorum artık. Haydi, haydi, bastır. Ee, Türkçe. Oha! Özel aşırtma. Abi adamın İbrahimovic'in de aşırtması var. Aşırtması var. Nasıl offside tuzağı lan o? Offside. Dırırı, dırırı, dırırı. Açık. Offside tuzağı. Offside tuzağı lan. Abi adamlar offside'da ha. Offside tuzağı bayağı bir işe yarıyor. Vurdu. Ve gol! Gol! Gol attık arkadaşlar. Üçüncü golümüzü de attık. Hemen geçelim buraları. Niye? Niye sağ ol. Aa, vuramadım. Şimdi yaranları falan öldürdüm. Yo lan, benden daha çok şeyim var. Yüzde elli üç yapmış şu an, ben yüzde kırk yedi. Niye? Pas oranı az bende. Çalma oranı bende daha çok. on şut, altı şut. Kaleye bulan şut. dört sıfır. Aha. Oy. Arkadaşlar e, oyun tanıtma videosu da çekebilirim. Hangi oyunu tanıtırım bilmiyorum. Yeni çıkan bir oyunu tanıtabilirim. Veya eskiyi geri getirebilirim. Çünkü eskiden çok oyun var bende.
Bum. Bam bam bam. Hamam tası gümüşten. Yeni geldim ben işten. Bunu bana öğreten sen e, marangoz enişten. Oo. Neyse sustum ben arkadaşlar. Şu acaba kulaklığı çıkarsam ses gelir mi size? Geliyor herhalde şu an. Abi yediğim gole bak. Helal yazalım. Anladık. Her şeyi düşürdüm arkadaşlar. Aha bunu bile. Abi adam herhalde ilk golünü atıyor. Ole! üç golden sonra bir gol attım. <laughs> Öyle, öyle zaten. Hadi, hadi vurdu, vurdu. Ama gelmedi, gelmedi. Messi voleli birine gelsin yeter. İki kişinin de volesi var çünkü. Bunun plisi de var. Plisi. Hı? Plisi. Plase. Plase diyeceğim ben ona. Pla, please, please diyeceğim. Başka bir şey demek please de. Hadi. Hadi ya. Direkt, direkt. Ko koşsana lan direkt. Abi öyle bir kaydım ki. Lan sen niye dokunuyorsun? Dokunma. Aha. Aha buraya atar kesin. Bak tuttu arkadaşlar. Bak tuttu demiştim. At lan direkt. Lan direkt. Oynamayı mı bilmiyorum. Bu takıma gelirsen hep pas atacaksın. Düzgün topu süreceksin. Böyle aha böyle yamuk gibi süreceksin. Dümdüz topu süreceksin. Topa basacaksın. Güzel ara paslar atacaksın. Hep topu Messi ile e, Liboranti'ye atacaksın. Bakayım adı neydi? Unuttum. Del Piero vurdu. Vurdu. Gol olmadı. Çünkü oradan gol olması imkansız bir şey. Abi, abi sakın. Abi sakın. Kalp krizi geçiriyordum.
Of, ne sıkıcı geçti lan bu video. Bu videonun adını sıkıcı anlar koyacağım. Çok kötü bir şey getirdi aklıma benim. Neyse arkadaşlar. Yo oha! Kanka ne yaptın sen ya? Kanka adamı felç ettim. Adam hastanelik oldu. Adamı hastanelik ettik. O nedir lan? Vurdu. Oha. Messi atacaksın oğlum. Onlara değil. Aha, acaba yürüyüp gol atabilir miyim? Onu düşündüm şimdi. Kaleci tutamam abi. Hoca! Pika! Pikachu! Bereket. Aha. Evet, annem paydı geldi. Annem paydı geldi. Annem Gaga level atlamış. Gaga niye level atlıyorsun lan? Yerini onunla sen level atacağına direkt atlasaydı ya. Kaç maçlık acaba? Sınırsız oynamadı. Onu öğrendim iyi oldu. Aa, güzel geldi. Ay bilmiyorduk, sağ ol. Öğrettiğin için. Hemen bir paket de açalım arkadaşlar. Ya milli şeyi çok sevdim arkadaşlar. Bundan açacağım. Hemen açtım. Hepsi de e, özel çıktı. Ok gri çıktı. Paketler. He, altın. Ee, iyileştirme paketi, iyileştirme paketi, iyileştirme paketi, takımlar özel, iyileştirme paketi, on paketi, iki yüz seksenlik, üçlük, yüz üç tanesi olmuş lan o. İyileştirme paketi sadece bu mu var? Onluk otuz beş. Oh, güzel. Al, alalım bir tane arkadaşlar. Video uzuyor.
Arkadaşlar niye açıyorum derseniz şu şeyi yükseltmeye çalışıyorum biraz. Sakatlık iyi yani. İnşallah kümede kalmayız. Abi iki tane uzmanı var. Aleyküm selam kardeş. Aleyküm selam. Dur yazacağım. Aleyküm selam. Haydi. Pu, pu. Bismillah. Ne yazdım? Sen şunu yaz. Of, bir video yeter ya. İki video yeter. Hadi yarını çektik. Bu da yarın. Cuma'yı da yarın çekiyorum. Ya zaten yarın evdeyim. İnşallah. Plan kurmam. Abi gol atamıyorum. Bambaşka level gibi düşün. Abi adam geldi. Abi. Abi adam <laughs> adam voley diyorum, adam şey atıyor. Kafa. Kafalı voley. Bu ne lan? Çok saçma oldu. Şöyle. Başarılar. Bilgisayar çöküş style. Video full onun sesiyle giriş yapacağım. Çok güzel arabası. Abi burada. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şakası gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle bir şey çekiyor. Artistlik yapma lan bana. Artistliğin kralını yaparım sana. Yaptım da zaten. Ver lan topu. Ver lan topumu. Keserim ha topunuzu. Abi adamda da var. Abi adam. Adamda da var. Kendimi yiyeceğim.
Birinde de voley olmasın arkadaş. Ya böyle özel bir hareket. Çalım gibi olsun ya. Şut olmasın abi. Şut öldürüyor bizi ya. Öldürüyor yani. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. O, oha çok kötü vurdum. Çok, o güzel olursa onu çekeceğim. Yani server maceraları. Minecraft onda donmuyorsa, donmazsa video onu, onu çekeceğim. Adam duruyor duruyor oynamıyor. Kaleci atıyor, başlıyor oyuna oynuyor. Ne saçma. Nasıl bir adamsın lan sen? Vurdu. Allah. Cinnallah. Messi geldi. Vuramadım. Pikachu. Messi çıkma. Pikachu. Pikachu. Gol. Gol. Sıfırdan. Gol. Sıfır. Gol. Bu arada arkadaşlar İzmirliyim ben. İzmir'de oturuyorum. İzmir doğumluyum. Ne anlatıyorsam size bunları. Her neyse hadi devam edelim. Maçımıza devam ediyoruz zaten biz. <laughs> Neyin kafasında değil. Lay lay lom. Elazığlıymış arkadaşlar adam.
Abi adam tınlamadı bile. Ay, anlaşıldı, bu yirmi dakika olmayacak bu video. Yani bana girdi. Bu videoyu zor atacağım. Yarın video atmayacağım. Bugün atacağım ikisini arkadaşlar. Üst üste iki video. Türk. Abi sordu sorulara bak. Lan vuramadım. Lan vuramadım. Sıkıcı anlar koyacağım bu videonun adını gerçekten de. on ikinci bölüm sıkıcı anlar. Ay. Oh. Hadi hadi. Abi bilgisayar kastı. Hay senin kasmana. Siz fark etmiyorsunuz. Ben fark ediyorum. Adam bir metre geriden geldi. Oradan bana hmm, atarsın sen. Allah Allah. Cinnallah. Cinnallah. Aklıma takıldı gitti. Aferin kaleci. Aferin. Salak kaleci. Vur lan ileri. Abi Messi, Messi, Messi. Mesut Özil. Mesut Özil. Messi. Messi, Mesut Özil. Mesut, Mesut Özil. Abi Messi'ye niye bırakmıyorsun? Messi'ye niye bırakmıyorsunuz oğlum? Messi. Atıyorum kanka. Bam. Geldi. Vur. Offside'ına. Oh, en azından en fazla yirmi iki dakika olacak arkadaşlar. İnşallah geçmez yani yirmi iki. Yoksa ben bunu zor yüklerim. Veya bunu yarın yükleyeyim ben ya.
Heh. Ya faul yapmış adam. Maçı izlemiyorum arkadaşlar. Oynayamıyorum, yazışıyorum. Ne oldu? Bir bir berabere bitti arkadaşlar maç. Güzel maçtı ama. Öl. Adamın adı neydi onu biliyorum. Aha Dirk. Dirk. Dirk level atladı ve ayak oyunu geldi arkadaşlar. Abi bu ne ya? Oha! dokuz bin verdi adam. Güzel. Eskiden buna ne sevinirdim. Neyse arkadaşlar. Bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. E, like atmayı, beğenmeyi, e, videoyu beğenmediyseniz dislike, dislike atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.